Ben atımla seyir halinde markete doğru gidiyordum. Ee, Atımda bir herhangi bir araç yoktu. Hani at arabası değildi. Sadece binek olarak biniyordum. Ondan sonra yolda polisler beni durdurmak istedi. Polisler de arkamdan kornaya basınca atım hızlanmaya başladı. O süreçte de hani ben korna sesini duymadım. Müzik dinle, dinliyordum kulaklığımla. Bir de gece saati olduğu için ve atım da zaten e, yolda düzgün durduğu için hani rahat bir şekilde kulaklık takmıştım. Kornaya bastıklarında atım koşmaya başladı. Ben de atımı durdurmaya çalıştım. Onlar da sireni çalıştırmaya başladılar. Bu sefer at daha da fazla hızlanmaya başladı. Çünkü bu bir yarış atı. Normal bir at değil yani. Öyle olunca peşime düştüler kaçıyorum diye. Daha sonra ışıklarını yakınca gece saati olduğu için ben ışıkları gördüm ve atı durdurmaya çalıştım. Durdurmaya çalışırken de atım biraz kaydı ve attan düştüm. <laughs> Kanunda hiçbir hükmü yok. Hani böyle bir ceza şekli yok. Ee, yazdığı cezada ceza makbuzunda aracımın, tırnak içinde söylüyorum, aracımın modeli yazmıyor. Plakası yazmıyor. Tamam, alkolden dokuz bin iki yüz yetmiş lira ceza yazıyor. Peki neden ehliyetim yok? Madem bu bir araç, ehliyetim yok. Neden ehliyetsizlikten ceza yazılmıyor? Madem öyle.